Öfkeyle kalkan zararla. İstisnasız olarak öfkenin sonucunda zarar var arkadaşlar. Geçen adam öfkelendi, tokadı çarptı ses kayıtçısına, değil mi? Televizyon programında.
Vallahi bir sarı kırmızı.
Bak adam bir saniyelik öfkesine yenildi, bir gazeteci. Ama ne oldu? İşinden çıkarıldı. Bütün Türkiye önünde itibarı sarsıldı. Ve bir adamın kalbini kırdı. Bir saniyelik öfkeyle. Kan beyne sıçradı derler ya hani. Kan beyne sıçradığı zaman öfkesini yönlendiremeyen adam her şeyi yapar. O yüzden Müslüman ne yapacak? Öfkesini yönlendirecek. Çünkü öfkenin geldiği bir akıl baştan akıl çıkıp gidiyor. Akılsız bir başın var artık. Her şeyi yapabilirsin. Bakın Allah şey diyor Ali. Öfkelenmezler demiyor. Öfkelerini yenerler. Öfkelerini yutarlar diyor. Öfkelenmeyen insana insan bile denmez değil mi Muhammed? Çünkü adamlar zulüm yapıyor. Öfkelenmeyelim biz buna.
İnsanın doğasında var hocam.
Öfkelenecek ama öfkesini yönlendirmesini bilecek. Ne diyor Peygamberimiz? Biriniz öfkelendiği zaman salavat getirsin. Bakın yöntemlerden birisi. Salavat getir.
Uzan.
Ayaktaysan, değil mi?
Otur.
Ayaktasın, ne yapacaksın? Oturacaksın, sakinleşeceksin.
Abdest al. Abdest al.
Oturdun, yine sakinleşemedin.
Yatacağım.
Uzanacak.
Yere uzanacaksın. Hatta ben yanlışlıkla bugün cumada yerde oturuyorsa ayağa kalksın falan demişim de hocam uyardı ya, sen ne yaptın hocam? Ayağa kalkarsa adam daha da sinirlenir. Adamın üzerine saldırıverir dedi.
Namaz kılacak.
Tersi olacak dedi. <laughs> Ayağa oturuyorsa da yere uzanacak. Uzuvlarını sakinleştirecek. Başka?
Doğru söylüyor hocam.
Namaz kılacak.
Abdest.
Namaz kılacak. Veya şöyle de bir hadis var.
Abdest alacak.
Biriniz öfkelendiği zaman
Abdest namaz kılacak. Evlenecek.
Ne?
abdest alsın.
Evlenecek.
Çünkü öfke şeytandandır.
Biraz diyor.
Şeytan ateştendir. Ateşi de su söndürür. Siz de abdest alın diyor. Abdest alın.
Hocam teyemmüm abdesti alırsa?
Su yoksa teyemmüm al. Eski çocuklara anlatılan bir hikaye var. Rüzgarla güneş konuşuyor Muhammed.
Şey mi hocam? Hani yarışa giriyorlar, adam üstündeki paltosunu çıkartamıyor.
Evet, daha önce anlattıydın değil mi? Bu da çok güzel aslında. Büyüklere de mesaj veren bir hikaye. Rüzgar diyor ki güneşe, ben diyor çok güçlüyüm. Eserim, gürlerim, yıkarım, dağıtırım. Benim önümde hiçbir şey duramaz. Hiçbir engel duramaz. Her şeyi yaptırırım ben diyor, istediğim her şeye. Öyle mi diyor güneş? Yeryüzünde bir adam efendim geziyor. Eline paltosunu almış, yürüyüp gidiyor. Bak diyor rüzgar güneşe. Şimdi diyor bir eseceğim diyor. Efendim bir fırtına koparacağım.
Adam Arttıracak.
Elbiselerini çıkarttıracağım diyor. Rüzgar kendini sıkıyor, bir esiyor. Adam elbiselerini çıkarmak şöyle dursun, iyice üzerine sarılıyor. Bir daha esiyor. Bu sefer elindeki paltoyu da geçiriyor. Bak çıkaracaktı ya rüzgar hani. Bir daha esiyor, şapkayı da geçiriyor, atkıyı geçiriyor. Elbisesini çıkarttıracakken daha çok giyiniyor.
Daha çok
Güneş diyor, bir de ben deneyeyim diyor güneş rüzgara. Güneş biraz sıcayı veriyor. Sıcayınca adam şapkayı, atkıyı, paltoyu çıkarıyor.
şapkayı çıkarıyor.
Biraz daha sıcatıyor. Elbiselerini de çıkartıyor.
Yol ortasında.
Don gömlek kalıyor. <laughs> Don gömlek kalıyor. Güneş diyor ki bak işte gördün mü? Öyle yağarak, eserek, gürleyerek bir şey olmaz. Sıcaklıkla, efendim sıcaklığımızla insanlara istediğimizi yaptırabiliriz diyor. O yüzden